Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'e BMGK yanıtı, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısı kökten değişmelidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, dünyamızda savaşlar etrafımızı daha fazla sarmadan, daha fazla insan ve toplum acı çekmeden, daha fazla masum kanı dökülmeden, küresel barış ve güvenliği temin etme görevini yerine getirmekten uzak olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısının kökten değiştirilmesi gerekmektedir. İnsanlığın bizden beklentisi budur. Türkiye olarak, adil bir uluslararası sistem ve günümüz şartlarına uygun bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin oluşması için samimiyetle uğraş veren tüm dostlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.